Peki ya gerçekten özgür olsaydık? Özgürlük dediğimiz şey sadece kendi kararlarımızı verebilmek mi, yoksa bu kararlarla birlikte gelen sorumlulukların, belirsizliklerin ve kaygıların da bir parçası mı? Sartre'a göre özgür olmak aynı zamanda hayatın derin, belirsiz boşluğunda yalnız kalmak demek. Özgürlük, kendimizden kaçamayacak kadar sorumluluk taşımak, her an ne yapacağımızı seçmek ve bu seçimlerin sonucuna katlanmak zorunda kalmaktır. Ama işte tam burada özgür olmak dediğimiz şeyin hiç de düşündüğümüz gibi kolay olmadığını keşfederiz. Hadi gelin bu derin, belirsiz ama bir o kadar da korkutucu özgürlük anlayışını Sartre'ın felsefesiyle ele alalım. Özgürlüğün bedeli nedir? Gerçekten özgür olmak hayatı daha kolay hale mi getirir? Yoksa her şeyin sorumluluğunu omuzlarımıza yükleyerek bizi daha da karmaşık bir yola mı sürükler? Bu soruları derinlemesine inceleyeceğiz. Jean-Paul Sartre, özgürlüğün sadece sınırsız seçimler yapmak değil, aynı zamanda her seçimle birlikte gelen bir kaygıdır diyor. Özgür olmak, sürekli olarak kararlar almak ve her an, her durumda ne yapacağımızı seçmek anlamına gelir. Ama işte bu seçimler bizim her an kendi içimizde bir kaygı doğurmamıza yol açar. Çünkü her seçim aslında bir kayıptır. Seçim yaparken alternatifleri reddediyoruz. Bir yolu seçmek, diğer bütün olasılıkları geride bırakmak demektir. Bu kayıp, Sartre'ın özgürlüğün doğasında bulunan kaygıyı oluşturur. Fakat bu kaygıyı bir engel olarak görmek yerine Sartre bize kaygıyı bir rehber gibi kabul etmemizi önerir. Çünkü kaygı bizi seçimlerimize yönlendiren bir işarettir. Kaygıyı fark ettiğimizde aslında özgürlüğümüzün farkına varmış oluruz. Düşünsenize, her seçimde karşımıza çıkan bir belirsizlik hayatımızın her anında büyük bir özgürlük anlamına gelir. Ama bu özgürlük aynı zamanda kaygıyı da beraberinde getirir. Özgür olmak, rahat olmak değil, hayatın her anında bilinçli ve sorumlu bir seçim yapmaktır. Kaygı genellikle bir tehdit gibi görünür. Bir korku, bir engel. Ama Sartre'a göre kaygı aslında özgürlüğün bir parçasıdır. Kaygı bizim seçim yaparken duygusal bir yanıtımızdır. Sartre, özgürlüğü tanımlarken kaygıyı özgürlükle iç içe geçmiş bir kavram olarak ele alır. Çünkü özgürlük sürekli bir belirsizlik ve sorumluluk taşıma durumudur ve bu belirsizlik kaygıyı doğurur. Kaygıyı engel veya tehdit olarak görmek yerine bir uyarı olarak kabul etmek gerekir. Sartre, kaygıyı bir ışık olarak tanımlar. Kaygı bize her seçimde bizi bir adım daha özgürleştiren bir fırsat sunar. Kaygının varlığı bizim özgür olduğumuzu gösterir. Kaygıyı bir tehdit olarak değil, bir yol gösterici olarak kabul etmeliyiz. Bu noktada kaygıyı göz ardı etmenin hayatın doğal akışını yadsımak anlamına geldiğini unutmamalıyız.
Kaygı korkutucu olabilir ancak aynı zamanda hayatın her anında daha bilinçli ve sorumlu seçimler yapmamıza olanak tanır. Sartre, insanların bu kaygıyı kabul etmesi gerektiğini söyler. Çünkü kaygıyı kabul etmek, hayatı olduğu gibi kabul etmektir. Özgürlüğün kaygıyla bağlantılı olduğunu söyledik. Ancak Sartre'a göre özgürlüğün sorumluluğu bazen bir çıkmaz yola da dönüşebilir. İnsan bu kadar ağır bir sorumluluğu taşımakta zorlanabilir. Özgür olmak aynı zamanda hayatın her yönüyle yüzleşmek, ne olursa olsun sorumluluğu üstlenmek demektir. Bu bazı insanlar için korkutucu olabilir. Sartre, özgürlüğün ve kaygının insanı intihar düşüncesine bile itebileceğini söyler. Ama Sartre'a göre intihar, özgürlüğü ve hayatı reddetmektir. Çünkü intihar aslında özgürlüğü bütünlüğünde reddetmektir. Sartre yaşamı olduğu gibi kabul etmenin, ölümden önceki gerçek özgürlüğün ta kendisi olduğunu savunur. Bu nedenle özgürlüğü kabul etmek, kaygıyla yüzleşmek hem en korkutucu hem de en özgürleştirici bir eylem olabilir. Özgürlük, karanlıkta yol almak gibidir. Her adımda bilinmeyen bir şey vardır. Ancak bir o kadar da kendimizi keşfederiz. Özgürlüğün bedeli sorumlulukla birlikte gelir. Sartre'a göre insanlar dışsal bir gücün ya da toplumun kendilerine önceden belirlediği bir yol üzerinde gitmek isterler. Çünkü seçim yapmak ve bu seçimlerin sonuçlarına katlanmak büyük bir sorumluluk gerektirir. İnsanlar özgür olmak yerine toplumun değerleriyle ve dayatmalarıyla yaşamayı tercih edebilir. Bu Sartre'ın kendi başına olmanın zor olduğu görüşünü yansıtır. Fakat özgürlük Sartre'a göre bir insanın kendini gerçekleştirmesi ve kendi sorumluluğunu kabul etmesiyle mümkündür. Özgür olmak sadece dışsal engelleri aşmak değil, kendi içsel engelleri aşmak ve seçim yapabilme gücüne sahip olmak demektir. Bu sorumluluğu kabul edebilmek özgürlüğün en temel bileşenidir. Ama bu aynı zamanda kaygıyı da kabul etmek demektir. Sonuç olarak özgürlük, kaygı ve sorumlulukla birlikte gelir. Sartre'ın özgürlük anlayışı çoğu zaman bir yüke dönüşse de aslında gerçekten özgür olabilmek için bu kaygıyı kucaklamamız gerektiğini anlatır. Özgür olmak, her an seçim yapabilmek ve bu seçimlerin sonucuna katlanmak demektir. Kaygı, bu seçimlerin doğal bir yansımasıdır. Evet, özgür olmak kolay değildir. Ama unutmayın, kaygı özgürlüğün bedelidir. Eğer bu kaygıyı kabul edebilirsek, en özgür olduğumuz anı yakalayabiliriz. Bu videoda Sartre'ın özgürlük ve kaygı hakkındaki derin düşüncelerine yer verdik. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten özgür olabiliyor muyuz? Yoksa özgürlüğün getirdiği sorumluluklar bizi kaygıya mı sürüklüyor? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın ve eğer bu konuyu daha fazla keşfetmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın.